Merhabalar, ben Kaan Bayraktaroğlu. Yeni bir sayfa açmak başlıklı çalışmaya hoş geldiniz. Evet, Aralık ayındayız ve yakında yeni bir yıla gireceğiz ve tabii ki yeni yılda her zaman işte yeni dilekler olur. Hep bazı şeylere yeniden başlamak isteriz. Geçmişe şöyle bir sünger çekmek isteriz. Ama ne yazık ki bu dileklerimiz genelde sözde kalır ya da belli konularda motive oluruz ama sonra kendimizi bazen aynı döngülerin içinde bulabiliriz. İşte bu çalışma da aslında herhangi bir konuda beyaz bir sayfa açmanın, yeni bir başlangıç yapmanın nasıl mümkün olabildiğiyle ilgili. Şimdi uygulamaya geçtiğimizde zaten çok basit ve temel serbest bırakma tekniklerini kullanarak bunu birlikte yapacağız. Ama öncesinde size aslında görmezden geldiğimiz bazı gerçeklerden bahsetmek istiyorum. Şimdi biz her konuda, yani bu hedeflerimiz olabilir, isteklerimiz olabilir ya da sorun yaşadığımız fiziksel, zihinsel, ruhsal sorunlar olabilir. Bu konularda değişim yaratmak isterken tabii ki doğal olarak geçmişe bakıyoruz ve bu yüzden de yeni bir sayfanın açılmasının zor olduğunu düşünüyoruz. Çünkü şöyle diyoruz, yani ya işte geçmişten getirdiğim bir yük var ya da yaptığım hatalar var, hayal kırıklıkları var gibi ve bu yüzden de biz ne kadar işte yeni yılda belli dileklerde de bulunsak bunu zihinsel olarak hep geleceğe atıyoruz. Yani aslında farkında olmadan erteliyoruz. Çünkü bu biraz zihnin yapısıyla da ilgili. Bundan diğer kayıtlarda şimdinin gücüyle yaşama ve anda kalma ve değişimin kapısını açma başlıklı kayıtlarda farklı şekillerde bahsetmiştim. Bu arada o kayıtlardan da faydalanmanızı size tavsiye ederim. Şöyle bir algıda oluyoruz zihinsel olarak. Eğer dışarısı değişmezse ya da değişmiyorsa ben bir şekilde kendimi yeniye açamıyorum. Çünkü bunun sebebi fiziksel bir dünyada yaşamamız. Yani her ne kadar bir hayal dünyası da olsa, bu bir illüzyon olarak da adlandırılsa sonuçta fiziksel gerçeklikler var ve ben o sonucu görmediğim zaman ya da hayatımda bu gerçekleşmediğinde her seferinde bir hayal kırıklığı yaşıyorum. Ancak önemli olan şu: siz yeni bir sayfa açarken hayatınızda ya da herhangi bir konuda beyaz bir sayfa açarken bunu ilk zihin seviyesinde yapmanız gerekiyor.
Yani sandığınızın aksine bunu dışarıyı değiştirerek ya da dışarıyı değiştirmeye çalışarak sadece geçici olarak yapabilirsiniz. Ya da bu konuda çok zorlanabilirsiniz. Çünkü bazen radikal değişimler yaparız. Bu bir bakıma bir yeni sayfa açmak olur. Ama eğer işte bilinçaltı seviyesinde, zihin seviyesinde buna hazır değilsem ya da bununla ilgili beni bloke eden duygu düşüncelerden arınmadıysam bu sayfayı açmak benim için bir sözden öteye gitmiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Birincisi, geçmişinizde ne olmuş olursa olsun, işte hayal kırıklıkları, hatalar, işte yapabildikleriniz, yapamadıklarınız, bütün bunları serbest bırakmanız enerji olarak mümkün. Belli gerçekleri vardır ve fiziksel yansımaları da vardır ama bunların üzerinde durmaya devam ederek sadece önünüzü bloke edersiniz. İşte bu yüzden de şu anki sayfadan yeni bir sayfaya geçmek sizin için zor bir yolculuk haline gelir. Aynı zamanda da ilginç olan, şimdi biz tabii zihin seviyesinde bakarken yaşama şunu görmezden geliyoruz. Aslında her an bu nefesimizden de önce, hatta saliseden de önce zihin tekrar oluşur. O benlik hissimiz tekrar oluşur. Bunu anlamanız için biraz açmak istiyorum. Şimdi biz olduğumuzu düşündüğümüz bir işte kimliğe sahibiz ve kitaplarımı okuduysanız bu konuda daha bilgi sahibisinizdir. Eğer okumadıysanız bu söylediklerim biraz böyle farkındalıkla yaklaşım olduğu için biraz size başta karmaşık gelebilir ama çok basit olarak anlatacağım. Bir benliğimiz var. Yani adınızı taşıyan bir kişi ve onun doğal bir hikayesi var. Bir yaşadıkları, yaşamadıkları ve şimdi bu yapı aslında her saniye bir nefes alışverişimizle gider gelir. Yani bazen kim olduğumuzu unuturuz ya, mesela sabah uyanırız, sonra zihin kendini toparlamak zorunda kalır. Ve günlük hayatta da aslında bu böyle. Biz tekrar hatırlıyoruz. Yani bize bu yapı verilmiş doğal olarak ama bunun şöyle bir iki taraflı bize hem negatif hem pozitif katkısı var. Bize negatif olan yansıması şu: bundan dolayı biz hep her şeyin aynı gideceğini düşünüyoruz. Çünkü geçmişe bakarak o kimlik ve işte ismimizi taşıyan o kişi var. O hep böyle oldu, böyle olacak diyoruz. O yüzden işte yeni sayfa açmada zorlanırız. Ama olumlu anlamda da şu var.
Tekrardan o benlik her oluştuğunda bizim için bir yeni başlangıç aslında. Bunu fark etmiyoruz. Yani şöyle bakın, nefes alışverişi aslında ne kadar önemli değil mi? Yani bunu işte nefes almakta zorlandığınız zaman anlarsınız. Ya da işte denizde bir dibe dalın, hemen nefes ihtiyacı doğar. Çok fazla kalamayız zaten. Aslında ne kadar değerli değil mi? Bizi canlı tutan o nefes ve her nefes alışverişi bir yeniden doğuş aslında. Çünkü siz bu nefesi almasanız beden sonuçta canlı kalamıyor. Ve bunu unutuyoruz. O yüzden yeni bir sayfa açamadığınızı düşündüğünüzde ya da işte her şeyin aynı olduğunu düşündüğünüzde ta nefesinize kadar gidin. Ta onun öncesine. Çünkü her an bir değişim var. Her an bir nefes alışverişi var ve bu ne olursa olsun devam ediyor. Yani özetle burada size demek istediğim şu. Şu an beni dinliyorsunuz, değil mi? Size verilmiş bir yaşam var ve bu devam ettiği kadar edecek. Ama elinizde bu varken geçmişe takılıp işte pişmanlıklarda, hatalarda, hayal kırıklıklarında zaman kaybetmek yerine şimdiye bakıp her an yeniden başlayın. Hedeflerinizle ilgili yeni aksiyonlar alın, harekete geçin. Ve olumsuz bir durumdaysanız da yine her nefeste olduğu gibi yeni bir başlangıç olduğunu fark edin. Şu ana kadar kötü gitti diye bundan sonra kötü gidecek diye bir şey yok. İşte burada sonuçta gücünüzü geri alıyorsunuz. Ve serbest bırakmanın gücüyle de zihinsel seviyede her an bir değişim olduğunu gördüğünüzde sonsuz olasılıkların kapısını açabilirsiniz. Öbür türlü kurban bilincinde saplanıp kalıyoruz ve işte hayat bizim için zorlu bir yolculuk haline gelebiliyor. Şimdi uygulamaya geçeceğiz ve geçmeden önce de size tabii ki yeni yılda öncelikle tabii ki sağlıklı, huzurlu ve tabii bolluk içinde bir yeni yıl diliyorum. Ama sadece bunu bir yeni yıl gibi görmeyin. Belki bu uygulamayı işte birkaç sene sonra dinleyeceksiniz. O yüzden her an bir yenilik, her an yeni bir sayfa, onu unutmayın. Ama ben şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Hepinize güzel değişimler ve eğer zor zamanlar geçiriyorsanız da ve o zor zamanları da bir an önce atlatmanızı diliyorum. Şimdi gelin sizinle bu uygulamaya geçelim.
Şimdi kendinize biraz rahatlamak ve eğer bir koltukta oturuyorsanız arkanıza yaslanın. Bir yerde uzanıyorsanız şöyle bedeninizi bir serbest bırakın. Kollarınızı, bacaklarınızı, gövdenizi, başınızı. Burnunuzdan bir nefes alın. Ağzınızdan bir nefes verin. Beni ilk kez dinliyorsanız yapabildiğiniz kadar uygulamaya katılın. Diğer kayıtlarımı dinledikçe serbest bırakmak daha kolay hale gelecek ve tabii mutlaka kitaplarımı da okumanızı tavsiye ederim. İlk kez beni dinliyorsanız serbest bırakmanın bütün tekniklerini çünkü orada öğrenebilirsiniz. Şimdi uygulamaya geçelim. Yapacağımız şu. Yeni bir sayfa açmak isteğimiz ve tabii yeni bir sayfa açmak isterken geçmiş aklımıza gelir ve kendimizi yine böyle bir zaman çizgisinde buluruz, zorlanırız. Şimdi ilk olarak kısaca bir serbest bırakmayla giriş yapalım ki ana dönüp o beyaz sayfayı açabilelim. Şimdi size soracağım soru aslında çok basit ve net. Bu bir serbest bırakma sorusu. Sorum şu. Geçmişe takılı kalmayı bırakabilir misiniz? Evet ya da hayır. Bırakır mısınız? Ne zaman? Şimdi bırakıyoruz ve hayır demiş olabilirsiniz. Ya bırakamadım, bilmiyorum, emin değilim. Ve hani hayır geldiyse, ki bu olabilir biliyorsunuz. Sedona yönteminde evet ve hayır var. İkisi de geçerli. Kendinize geçmişe takılı kalmak için izin verin. Çünkü belki belli bir konu, belli bir durum ya da şu ana kadar yansımış bir herhangi bir şey var. Bütün ona takılı kalmak için izin verin ama bunu yaparken nasıl aslında kendinizi belli bir yerde tuttuğunuzu fark edin. Çünkü o zaman hani bir bakıma kendi kendimizi zincirleriz. Bunu biz yapıyoruz. Ve bunu istemediğinize göre şu an için yapabildiğiniz kadar geçmişe takılı kalmayı bırakır mısınız? Sadece yapabildiğiniz kadar serbest bırakın. Ve burnunuzdan bir nefes alın. Ağzınızdan bir nefes verin. Ve şimdi tekrar bakalım. Şimdi daha farklı soracağım size. Yeni bir başlangıç yapmanızı engelleyen, geçmişte takılı kaldığınız bir şey seçin. Yani ya şu geliyor aklıma ve başlangıç yapamıyorum ya da şöyle bir sorunum var. Bu şu an bir mevcut bir problem de olabilir. Çünkü geçmişten getirmişsinizdir onu. Neyse ona odaklanın.
Ve bu seçtiğiniz durumun ya da konunun yarattığı bütün duygulara yapabildiğiniz kadar kendinize açıp izin verin. İşte belki üzüntü, acı, öfke, hayal kırıklığı, sıkıntı, her şeyi yaratıyor olabilir. Ve şimdi yapabildiğiniz kadar bu konuya, yani geçmişe takılı kalmayı bırakabilir misiniz? Evet ya da hayır. Bırakır mısınız? Ne zaman? Şimdi bırakıyoruz. Ve burnunuzdan bir nefes alın. Ağzınızdan bir nefes verin ve hayır gelenler varsa tekrar tutunmak için izin verin. Bu arada hayır demek kötü bir şey değil. Yöntemde iki cevap vardır. İçimizde dürüst olarak hangisi geliyorsa onu veririz. Hayırda da serbest bırakırsınız. Çünkü hayır dersiniz, tutunmak için izin veririz ve bu bilince çıkarıp serbest kalmasını sağlar. O yüzden hayır diyenleriniz varsa takılı kalmak için izin verin. O enerjiye iyice izin verin, tutunun. Ve şimdi hayır dediyseniz bir bakın, geçmişe takılı kalmayı mı tercih edersiniz yoksa yeni bir başlangıç yapmayı mı? Tabii ki ikincisi. O zaman şu an yapabildiğiniz kadar geçmişe takılı kalmayı bırakır mısınız? Sadece bırakın. Şimdi tekrar bakalım. Yine yeni bir başlangıç yapmanızı engellediğini düşündüğünüz yine herhangi bir şey seçin. Aynı şeyi tekrar tekrar seçebilirsiniz bu arada. Bu hangi durum veya konuysa yine o olaya ya da duruma ve yarattığı bütün duygulara kalbinizi tamamen açın. Ne varsa farkındalığınıza gelsin. Ve şimdi tekrar geçmişe takılı kalmayı bırakabilir misiniz? Bırakır mısınız? Ne zaman? Ve bir bakalım, belki hayır azaldı, çok rahat bırakıyor olabilirsiniz ama eğer kaldıysa, bazılarınızda belki var, tekrar tutunmak için izin verin. Bu konu, geçmişten getirdiğiniz ve takılı kaldığınız neyse. Ve yine size sorayım. Geçmişe takılı kalmayı mı tercih edersiniz? Yeni bir başlangıç yapmayı mı? İkincisi olduğuna göre şu an için geçmişe takılı kalmayı tamamen bırakır mısınız?
Ve burnunuzdan bir nefes alın. Ağzınızdan bir nefes verin. Ve şimdi tekrar bir bakalım. Şimdi yeni bir başlangıç yapmak isterken tabii gelecekle ilgili de bazı duygu düşüncelere takılıyoruz. Yani bu da ne oluyor? İşte bazı endişeler, şüpheler, korkular. Yani kafamızda diyoruz ki ya ben işte bu yıl bu konuda yeni adımlar atacağım ya da işte yeni bir hedefim var, oraya doğru yürüyeceğim ama şüpheler, korkular, endişeler beni buradan alıkoyar. Bir türlü hareket edemem ya da bir ileri bir geri giderim ki bu da tabii ki büyük bir engel yaratır içimde. Şimdi demin yaptığımız gibi gelecekle ilgili size serbest bırakma soruları soracağım. Bu da şudur. Aslında çok temel olarak size hepsini özetleyen bir soru sorayım. Geleceği aşırı düşünmeyi bırakabilir misiniz? Şimdi bu soruyu tekrar soracağım çünkü sorduğum an bir enerji açığa çıkmış olma ihtimali çok yüksek. Tekrar bakın hayatınıza. Geleceği aşırı düşünmeyi bırakabilir misiniz? Evet ya da hayır. Bırakır mısınız? Ne zaman? Ki şimdi bırakıyoruz. Ve hayır gelenleriniz varsa işte hani bunda zorlanıyorum, buna hazır değilim, işte ben genelde bunu yaparım, planlarım vesaire gibi ki dediğim gibi doğal evet hayır var doğal olarak. Buna tutunmak için izin verin ve aşırı düşünmenin sadece sizi yorduğunu fark edin. Hayat devam ediyor. Aşırı düşünmek bir şey katmıyor. O yüzden şu an için bütün bu enerjiye tutunduktan sonra yapabildiğiniz kadar geleceği aşırı düşünmeyi bırakır mısınız? Sadece serbest bırakın. Ve yine şimdi de kendinize yeni bir başlangıç yapmak için izin verin. Ve burnunuzdan bir nefes alın. Ağzınızdan bir nefes verin. Şimdi aynı soruyu tekrar soracağım. Şimdi tekrar sorarken şunu da yapabilirsiniz. Mesela kafanıza takılan herhangi bir konu, yani mesela işte sağlığınız ya da bir para durumu, ilişki durumu, geleceğe dair aşırı düşündüğünüz, aşırı sizi yoran ve bu şekilde sizi kitleyen bir şey. Şimdi ona odaklanın.
Ve şu an size tekrar aynı soruyu soruyorum. Geleceği aşırı düşünmeyi serbest bırakabilir misiniz? Evet ya da hayır. Bırakır mısınız? Ne zaman? Şimdi bırakıyoruz. Ve hayır cevabı geldiyse yine buna tutunmak için izin verin. Nasıl aşırı düşündüğünüzü, endişe ettiğinizi, bütün bunu fark edin, buna tutunun. Bu zihnin bir alışkanlığıdır bu arada. Hepimizde farklı şekillerde var. Bazılarımızda daha çoktur. Ama serbest bıraktıkça azalacaktır. Tutunmak için izin verin ve bir bakalım yine geleceği aşırı düşünmeyi mi tercih edersiniz yoksa serbest bırakıp yeni bir başlangıç yapabilmeyi mi? İkincisi olduğuna göre şu an yapabildiğiniz kadar geleceği aşırı düşünmeyi bırakır mısınız? Sadece bırakın, serbest kalsın. Ve burnunuzdan bir nefes alın. Ağzınızdan bir nefes verin. İyice derinleşmemiz için son bir tur daha gitmek istiyorum. Tekrar sizi yeni bir başlangıç yapmaktan alıkoyan, geleceğe dair yine bir konuya, bir duruma yine odaklanmak için izin verin. Aynı ya da farklı bir şey olabilir. Ve yine bu konuda geleceği aşırı düşünmeyi bırakabilir misiniz? Bırakır mısınız? Ne zaman? Ve burnunuzdan bir nefes alın. Ağzınızdan bir nefes verin. Ve serbest bırakmanın gücüyle kendinizi şimdi her konuda yeni bir başlangıç yapma olasılığına tamamen açmak için izin verin. Ve bu şekilde de bu uygulamayı adım adım tamamlıyoruz. Şimdi farkındalığınızın yavaş yavaş bulunduğunuz yere dönmesine ve adım adım bedeninizi de fark etmeye başlayın. Kollarınızı, bacaklarınızı, başınızı, gövdenizi ve eğer kapalıysa gözlerinizi de açmaya başlayabilirsiniz.
Ve bu şekilde serbest bırakma çalışmasını tamamlıyoruz. Tamamlarken son bir not, belki fark etmemiş olabilirsiniz. YouTube Sedona Yöntemi kanalında artık katıl butonu var. Üye olarak zihinotesi nokta com'da geçmişte yer alan ve aynı zamanda tüm yeni eklenen serbest bırakma programlarına oradan ulaşabilirsiniz ve böylece serbest bırakma çalışmalarını derinleştirebilirsiniz. Oynatma listelerinden katıla özel içeriklere baktığınızda hangi programların yer aldığını görebilirsiniz. Eğer serbest bırakma çalışmalarını derinleştirmek istiyorsanız size oldukça faydalı olacaktır. Evet, bugünkü çalışmayı burada sonlandıralım. Başka bir serbest bırakma çalışmasında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.